Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Merhaba kıymetli insanlar. Ramazan ayınızın günlerinin hayırla, bereketle dolu dolu geçmesini temenni ederek başlıyorum. Bugün Kur'an'da Mü'minun suresi diye bilinen suredeki müminlerin özelliklerinin peşi peşine sayıldığı ilk 11 ayet üzerinde inşallah duracağım. Mü'minun suresinde adından da anlaşıldığı üzere ideal ve kamil anlamdaki müminlere ait temel nitelikler yoğunlukla dile getirilir. Özellikle de ilk 11 ayetinde bu özellikler peşi peşine sıralanır ve bu özellikleri taşıyanların cennetin en üst mertebesi sayılan Firdevs cennetine gideceği müjdesi verilir. Nitekim Ahmet bin Hanbel, Tirmizi ve Nesai'de Hazreti Ömer radıyallahu anh'den gelen bir rivayette şöyle denmektedir. Allah'ın Resulüne vahiy indiğinde yanında arı vızıltısı gibi bir ses duyulurdu. Bir süre bekledikten sonra kıbleye yöneldi, ellerini kaldırdı ve şöyle dua etti. Allah'ım, bize olan nimetlerini arttır ve eksiltme. Bizi onurlandır ve aşağılama. Bize ver ve bizi mahrum etme. Bizi tercih et ve başkalarını bize tercih etme. Bizden razı ol ve bizi razı et. Bu duayı yaptıktan sonra da şöyle dediler. Bana 10 ayet indirildi. Kim bunlara uyarsa cennete girer. Sonra da Mü'minun suresinin başından 10 ayeti okudu. Nesai'de geçen bir rivayette ise Ayşe validemiz, ey müminlerin annesi, Allah Resulü'nün ahlakı nasıldı diye sorulduğunda o, Allah'ın Resulü'nün ahlakı Kur'an'dı dedi ve Mü'minun suresinin başındaki ayetleri okudu. Ve sonra da şöyle dedi. İşte Allah Resulü'nün ahlakı buydu. Peki bu ayetlerde acaba hangi önemli hususlar ele alınmaktadır? Ayetlerin kısaca mealine bakacak olursak şöyledir ayetlerde anlatılan hususlar. Muhakkak ki müminler mutluluk ve başarıya, felah ve kurtuluşa erdiler. Onlar namazlarında tam bir iç saygı ve haşyet içindedirler. Ve aynı zamanda değersiz şeylerden, lağviyattan, fuzuli şeylerden yüz çevirmiş kimselerdir. Onlar zekatlarını verirler. Zekatlarını vermek için sürekli faaliyet içindedirler. Onlar ırzlarını, namuslarını sürekli konuma mevzuunda adeta o işin bekçisi gibidirler. Yalnız eşleriyle ilişki kurarlar. Çünkü bunu yapanlar ayıplanamazlar. Ama bu sınırın ötesine geçmek peşinde olanlar işte onlardır haddi aşanlar. O müminler üzerindeki emanetleri gözetirler. Verdikleri sözleri tam tamına tutarlar. Onlar namazlarını vaktinde eda edip zayi etmekten korurlar. İşte varis olanlar, ebedi kalacakları Firdevs cennetine varis olanlar onlardır, onlar. Bu ayetlerde belirtilen ideal prensipleri hayatlarına taşıyanlar için Cenab-ı Mevla tarafından verilen bir söz vardır. Bu söz aciz herhangi bir beşer tarafından değil, bütün alemlerin sahibi ve maliki tarafından verilmiş bir sözdür. Bu ilkeler öylesine hayati öneme sahiptir ki hem fertleri ve hem de bu fertlerden meydana gelen toplumları dünyada felaha, huzura ve ideal bir toplum yapısına, ahirette de ebedi cennet olan ve onun da en üst konumunda bulunan Firdevs'e ulaştırır. Ayetlerde sayılan bu prensipler fert ve toplum hayatında büyük bir öneme sahiptir ki, Peygamberimizin bu prensipleri ideal anlamda hayatına taşıyıp Müslümanlar için ideal bir model oluşturduğu görülür.
Bu prensiplerin tamamı aynı zamanda ideal anlamdaki ahlaki nitelikleri taşır. Bu anlamda Hazreti Peygamber'in aleyhissalatu vesselam hayatı Kur'an'ın da belirttiği üzere ahlaki erdemlerin en yüksek derecedeki örneğini oluşturur. Onun ahlakının Kur'an'la özdeş olduğunu belirten rivayet, Müslümanların hayatlarını bu ahlaki değerlere göre şekillendirmeleri gerektiğinin altını çizer. Bunların başında insana manevi derinlik kazandıran namaz ibadeti gelir. Namazla ulaşılan bu derinlik, fertlerin hayatında hem fiziki hem de ruhi anlamda büyük etkiler meydana getirir. Mümini Rabbi ile irtibata geçirir. Hayatın zorlukları karşısında sabır ve dayanma güç ve kuvveti verir mümine. Zekatla önemli bir sosyal adaletin vurgulaması yapılır. Müslümanların ferdiyetçilikten, cimrilikten, egoizmden ve açgözlülükten kurtarır. Topluma karşı sorumlulukların farkında olmaları gerektiğini öğretir. Servetin ve ruhun temizlenmesinin yanında toplumda var olması gereken eşitliği, yardımlaşmayı ve dayanışmayı da aynı zamanda teşvik eder. Edep yerlerinin korunması prensibi, fertlerin kendi nefisleri üzerinde kontrol sahibi olmalarını, aile ve toplum içinde ahlaki disiplinlere uymaları gerektiğini hatırlatır. Bu önemli ilke, toplum düzeninin ve aile yapısının korunması, mutlu ve kavgasız bir şekilde sonuna kadar devam ettirilmesi ve bu ailelerden gelecek nesillerin her açıdan sağlam ve karakterli olması bakımından da oldukça önemlidir. Boş ve faydasız şeylerden kaçınma prensibi, Müslümanların hayatının daha anlamlı, daha faydalı ve üretken faaliyetlere yönelik olması gerektiğini vurgular. Böylesine bilinçli bir hayat tarzıysa fert ve toplum açısından kalkınmada önemli ve aktif bir rol oynar. İnsanların zamanlarını ve enerjilerini daha faydalı, daha dikkatli ve üretken işler yapmaya teşvik eder. Evliliklerin ve mahremiyet konusunun sadece meşru evliliklerle yapılıp sürdürülmesi ve bunun meşru bir çerçevede yapılması toplumların temel taşı diyeceğimiz aile yapısının korunmasında vazgeçilmez bir öneme sahiptir. Böylesine meşru bir zeminde kurulan ve devam ettirilen evlilikler Aile içi sadakati çocukların daha güvenli, daha mutlu bir ortamda yetiştirilmesini ve nesiller arası ilişkilerin de güçlendirilmesini sağlar. Bu önemli prensipler fert ve toplumlar için ideal anlamda manevi, ahlaki ve sosyal bir çerçeve sunar. İnsanların ruh dünyalarının dingin olup huzurlu olmalarını, sosyal ilişkilerin daha düzgün ve uyumlu devam ettirmelerini, adaletin sağlanmasını, aile düzeninin ve aile yapısının korunmasını hedefler. Emanete ve verilen söze bağlılık ilkesi insanlardaki emanet duygusunu geliştirir. Bu emanetlerin başında Araf suresinin 172. ayetinde haber verilen yaratılışın başlangıcında insana yüklenen sorumluluk veya fıtrat emaneti gelir. Allah insanı kendi varlığına ve birliğine şahitlik etmesi için yaratmıştır. Müminler kendilerine Allah tarafından verilen bu oldukça önemli ve büyük emaneti çok iyi koruyup fıtratlarını doğru yoldan ayırmamalıdırlar. Bu büyük emanetten sonra da hayatın olağan akışı içindeki diğer emanetler akla gelir. Mümin kendisine güvenilen ve emanete riayet eden insan demektir. Emanette emin olmayanın imanı da yoktur buyurmuştur Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam. Ayrıca emanetle birlikte ayette üzerinde durulan diğer bir husus da verilen sözlere ve antlaşmalara sıkı sıkıya bağlı kalmaktır. Şüphesiz ki ilk ve en önemli antlaşma biraz önce belirttiğimiz gibi sorumluluk ve fıtrat anlaşmasıdır. Yüce kudret sahibi insanla kendi birliğine ve varlığına iman etmesi ilkesi üzerine sözleşmiştir. Ve insan da daha başlangıçta bu sözleşmeye imza atmıştır. Bu büyük antlaşmanın yanında mümin yaptığı her bir antlaşmada Allah'ı şahit tutar ve böylece yaptığı antlaşmaya sıkı sıkıya bağlı kalır. Onu bozmaz. Bozup da bozgunculardan asla olmaz. Müminler namazlarını düzenli, özenli ve eksiksiz kılarlar. Ona karşı tembellik ya da ihmalkarlık asla göstermezler. Savsaklamaz, unutmaz ve terk etmezler. Namaz, müminin kalbiyle Allah arasında kopmaz manevi bir bağ kurar. Bu bağı koruyamayan kişilerin gerçek anlamda diğer insanlarla doğru ilişkiler kurması da beklenemez. Namaz aynı zamanda İslam'ın temel taşlarından biri olup Allah'a kulluğun ve yakınlığın en zirve olduğu yerdir. Ayetlerde üzerinde durulan ve bir mümin için vazgeçilmez olan bu önemli özellikler Kur'an'ın olmasını istediği mümin özellikleridir. Yüce Mevla bizleri bu ayetlerde sayılan bu önemli ve vazgeçilmez prensipleri hayatına taşıyan bahtiyarlardan kılsın. Hepinize hayırlı günler diliyor. Yarın yeni bir ayetin gölgesinde buluşmak üzere hepinize Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu diyorum.